Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu tam olarak burada gösterdiğim noktada bıçak saplanırcasına ağrı yaşayan kişilere özel bir egzersiz olacak. O egzersizi siz izleyenler ve ben birlikte tekrar ve set sayılarını uygun bir şekilde uygulayacağız. Uygular uygulamaz videonun sonunda o bölgedeki gevşemeyi hissetme şansınız var. Lütfen şu an beni izliyorsanız ve bu ağrılardan yakınıyorsanız bir şans verin. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakmak istiyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin neymiş bu egzersiz hemen göstererek videomuza giriş yapalım. Hemen egzersizimizi gösterelim. Bu egzersizde az önceki gösterdiğim bölgeye uyarabilmek için öncelikle dik durmanız gerekiyor. Omuzlarınızın arkada, başınızın bu şekilde karşıya bakması gerekiyor. Daha sonra sizden istediğim başımı sol dışa doğru bu şekilde götürmek ve kafamı çevirebildiğim kadar omzuma çevirmek olacak. Burada gördüğünüz gibi zaten gösterdiğim bölge yavaş yavaş hissettirdi kendini. Sizden istediğim döndüğüm taraftaki elimi kafamın sağ üst köşesine koyup başımı hafifçe aşağıya çekmek olacak. Bu noktada on defa başımı yavaş yavaş sağa ve sola götüreceğim. Hazırsanız şimdi benimle birlikte her iki taraflı üç set on tekrar bu egzersizi uygulayalım ve sonra söyleyin bana oradaki ağrı ne durumda. Başımı hafifçe sol tarafa çevirdim. Gözlerimle dönebildiğim yere kadar sol omzuma doğru döndüm. Başımın üst köşesinden tutup başımı hafifçe çapraza doğru çekip kafamı çevirdim. Çevirdim. bir, iki, üç, kulağınıza kadar çok güzel bir germe olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Hemen diğer tarafa yapıyorum. Başımı sağ dış yana doğru büktüm. Kafamı çevirebildiğim yere kadar sağ omzuma doğru çevirdim. Başımın üstünden çaprazdan tutup hafifçe aşağıya çektim çok zorlamadan. Başımı çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptım. Yavaşça başımı doğrulttum. Birinci seti gerçekleştirdik. iki ve üçüncü seti de birlikte yapacağız. Sol dışa doğru götürdüm. Kafamı çevirebildiğim kadar omzuma çevirip başımın üstünden tuttum. Hafifçe aşağıya çektim. Bu bölgeyi komple hissettim ağrıyan yere kadar. Başım sola ve sağ. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elimi çektim. Şimdi çok daha kolay hareket ettim. Hemen diğer tarafı yapıyorum. Başımı sağ tarafa doğru büktüm. Çevirebildiğim yere kadar sağ omzumun dışına doğru çevirdim. Başımın üstünden tutup hafif aşağıya çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptım. Yine yavaşça başımı doğrulttum. Bir set kaldı benimle birlikte uygulayacağınız. Hemen devam ediyorum. Başımı sol tarafa doğru götürdüm. Çevirebildiğim kadar omzuma çevirdim. Şimdi daha rahat hissettim. Hafifçe aşağıya çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptım. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Son kez diğer tarafa yapıyorum. Başımı sağ tarafa büktüm. Boynumu çevirebildiğim yere kadar sağ dış yana çevirip hafifçe başımı aşağıya aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptım. Elimi çektim ve başımı doğrulttum. Bu kadar basitti. Şimdi bana ne hissettiğinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Evet arkadaşlar, benim çok sevdiğim ve gerçekten çok etkili bir egzersiz bu şekildeydi. Benimle birlikte uyguladıktan sonra eğer fayda gördüyseniz mutlaka yorumlar kısmından benimle bunu paylaşın. Çünkü o bölgedeki ağrıların azalması başka arkadaşlara yol gösterici olabilir. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.